Yatmış kodum çocuğu. Fındık açıyorum kodum çocuğu.
Ulan telefon
Sen a**acım.
kaldı. Halk gel halk.
Aziz kaldır da öyle bassın lan. Beni kaldırın lan. Ya dört numara azalmadı. Bir de ben loot yapayım burada.
<laughs>
<laughs>
Fazla almadı. Abi bu oyuna ne oluyor gene ya? Kendi kendine silah alıp bırakıyor. Bir şeyler oluyor.
Abi beni bir kaldırın ya. Beni bir kaldırın amına. O Aziz'i var ya ben.
Kaldırma, kaldırma.
O Aziz'i var ya korkutacağım ben şimdi.
Kaldırma, kaldırmayın, kaldırmayın.
Abi bir kaldırın ya.
Kaldırmayın, kaldırmayın.
Ya sen amına koyayım, sen beni bir kaldır ya. Ya amına koyayım ya.
Kaldırmayın. Kaldırmayın, kaldırmayın diyorum ya. Kaldırmayın ipneyi ya. Ne yapacaksınız ya? Lan ben kaldırdım gene seni.
Thanks.
Göt. Ben yine eğleniyordum ya. Karı da aldın. O, iyi ha. Afiyet olsun.
Geliyorum.
Heh.
Neredesin? Istek atın bana.
<laughs>
Getir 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 getir. <laughs> Neredesin? Ha?
Gel abi indir abi. İndir.
Siz
Açın abi tümünü. Oh yeah.
seni kim mi lan? E, kodu.
Oh yeah.
Sandığın başında beni koyayım.
Yeah. Sen bu sandığın başında Mahmut amcayı nasıl saplarsın lan?
Kodu. Çocuğu. He? Hayvana bırakın.
Oh yeah. Oh yeah.
Arka taraf bende.
Mahmut amca böyle yavşaklar yüzünden oyun oynanmıyor ya. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ya s**tim ya. Adam amına çok götüm.
Allah. Oh yeah. Oh yeah. Gel gel gel. Oh yeah. Gel gel. Oh yeah. Power'ı da temizledik beraber.
Sanki telaşlı bir yarışta gibiler.
Hala adam. Diyeceğim. Gidin lan. Oynanmaz lan size. Tamam sizi yırtıla çökün amına.
Mahmut amca yırtılma selamı var.
Oh yeah.
Gel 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 gel. Gel gel.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Bu ne abi ya? Silah niye kendi kendine bırakıyor ya? Mahmut amca, Mahmut amca. Ya bakın var mı?
Bak.
Mahmut damdan atlıyor.
Kaldıracağım şimdi size.
Arka taraf bende.
Watch out.
Burada amına.
Nerede lan?
Akıncı'yı vurdular. Abi gene
Watch out!
Nerede o Aziz?
bastı, bastı bana doğru geliyor. Bitirmeye geliyor. Ha tamam. Onun arkadaşı var.
Aziz gittin oğlum.
Marked.
Kim vurdu? Arkadaşıymış lan onun.
Abi tutun lan, ben de tutun lan.
Tutmayın ya.
Lan hiçin kapıya vuruyorum düşmüyor lan. Kanka zaten ben işe çıkacağım.
Ya da halka devir.
Sana vereyim. Köküne kadar vereyim ben.
İşe mi çıkacaksın? Ha, saati geldi Mahmut'un ya. <laughs> Çalışma saati geldi.
Hadi.
Akıncı Bey, Mahmut Bey bu arada tra travesti. Gerçek travesti hem de real yani. Şaka değil.
Nerede lan? İsteyin lan be.
Watch out!
Aman ne sis var ne bomba var.
Ben bakıyorum adam buradan. Arkadaş. Nerede lan?
Moruk saklan.
Watch out!
Saklan saklan saklan.
Ahmet'in zıplayın. Kapı sineği ya.
Burada.